Erman Toroğlu Galatasaray'ı öve öve bitiremedi. Selam dostlar, ne haber? Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray'ımız sezonun on birinci haftasında evinde Gaziantep Futbol Kulübü'nü konuk etti. Zorlu maçta kazanmayı bilen Sarı Kırmızılılar önemli bir üç puan elde etti ve Süper Lig'deki on birinci maçında yirmi puana ulaşmayı başardı. Nef Arena'da saat on dokuzda başlayan ve yayıncı kuruluş beIN Sports tarafından canlı yayınlanan karşılaşmaya Galatasaray'ımız güzel oyun ve galibiyet hedefiyle çıktı. Cimbom zorlu maçta Gaziantep karşısında galip gelerek geçen hafta Beşiktaş derbisindeki kaybının yarasını sarmayı bildi. Gaziantep karşısında üç puan uzanan Sarı Kırmızılılar gelecek maçta dört Kasım Perşembe günü saat yirmi kırk beşte Lokomotiv Moskova'yı konuk edecek. Galatasaray bu maçı da kazanarak yoluna emin adımlarla devam etmek istiyor. Ünlü yorumcu Erman Toroğlu da Sarı Kırmızılıların galibiyeti için Galatasaray kazanmayı hak etti. Yavaş yavaş formlarını buluyorlar. Galatasaray haftalar ilerledikçe şampiyonluğun en büyük favorilerinden biri olduğunu gösterecek. Ben Lokomotiv maçıyla birlikte Galatasaray'ın yükseliş dönemine gireceğini düşünüyorum. U E F A'da Lazio'lu, Marsilyalı grupta taş gibi top oynadılar. Bu artık lige de yansıyacak ifadelerini kullandı. Biz Lokomotiv Moskova maçını da kazanacağımızı düşünüyoruz. Peki sizce Galatasaray'ımız Lokomotiv Moskova maçını kazanabilecek mi? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Gedson Fernandes Galatasaray için gemileri yaktı. Galatasaray'ın devre arasında yeniden kadrosuna katmak istediği Gedson Fernandes konusunda flash bir gelişme yaşandı. Benfica'da başkanlığa kulübün sportif direktörü Rui Costa geçti. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in Fiorentina'dan öğrencisi. Daha sonra rekor bedelle Milan'a transfer ettirdiği Rui Costa son olarak Gedson Fernandes'in Cimbom'a kiralanması konusunda büyük kolaylık sağlamıştı. Rui Costa'nın başkanlık koltuğuna oturması en çok da sarı kırmızılıların yüzünü güldürdü. Aslan'ın hocası Fatih Terim yirmi iki yaşındaki orta saha oyuncusunu bu kez bonservisiyle birlikte Galatasaray'a kazandırmak adına Rui Costa ile bizzat görüşecek. Gedson Fernandes de Benfica'dan ayrılmak için gemileri yakmış durumda. Sezon başından beri istediği süreleri alamayan genç yıldız yeni sözleşme imzalama teklifine de yanaşmıyor. Galatasaraylı oyuncularla ve taraftarlarla sosyal medyada iletişimini kesmeyen Portekizli futbolcu, Sarı Kırmızılıların yaptığı paylaşımların birçoğunu beğenerek destek veriyor. Galatasaray'a yakın kaynaklar Ocak ayında Gedson Fernandes transferinin gerçekleşmesine çok yüksek ihtimal gözüyle bakıyor.
Galatasaray'dan Campuzano bombası. Galatasaray'da transfer çalışmaları hız kazandı. Yetenek avcılarının Fatih Terim'e önerdiği ve oyuncunun transferi için onay aldığı Jorman Campuzano konusunda önemli bir gelişme yaşandı. Arjantin basınında yer alan bilgilere göre Jorman Campuzano Galatasaray'a kış transfer döneminde imza atacak ve Boca Juniors'tan ayrılmak için de bavulunu hazırlamış durumda. Daha önce de Sarı Kırmızılıların transfer listesine girmeyi başaran yetenekli orta sahanın bu kez imzayı atacağı da gelen bilgiler arasında. El Intransigente'nin hoşça kal demeye bir adım kaldı. Campuzano Boca'dan ayrılmak için bavulunu topladı ve Türk devi Galatasaray'a gidiyor başlığıyla verdiği haberin detaylarında. Miguel Angel Russo'nun Boca Juniors'ın başına geçmesinin ardından Jorman Campuzano takımın vazgeçilmezleri arasında olmaktan çıktı. Russo merkez orta saha oyuncusunu yedeğe çekti ancak Jorman yedek bırakılmayacak kadar değerli bir oyuncu. Bu nedenle takımın para kazanmasını isteyen Russo yetenekli orta sahanın Galatasaray'a transferine onay verdi. Campuzano Ocak ayında İstanbul'a giderek Galatasaray'a imza atacak İfadeleri kullanıldı. Kolombiya milli takımı ile iki maçta boy gösteren yirmi beş yaşındaki Campuzano'nun güncel piyasa değeri üç milyon euro ve oyuncunun Boca Juniors'la olan kontratı iki bin yirmi üç yazında sona eriyor. Galatasaray'dan Aliou Dieng'e dört buçuk yıllık anlaşma. Galatasaray'ın devre arası transfer dönemi için listesinde yer alan altı ve sekiz numara oynayabilen orta saha oyuncusu Aliou Dieng için flash bir iddia gündeme geldi. Mısır basınında yer alan haberde El Ahli'ye yakın bir kaynağın Galatasaray'ın Aliou Dieng için El Ahli'ye beş milyon dolarlık resmi transfer teklifi yaptığını açıkladı. El Ahli'nin bir sonraki satıştan yüzde yirmi payı istediği vurgulandı. Öte yandan Aliou Dieng'in transferi için kulüplerin yoğun şekilde görüştüğü belirtilirken yirmi üç yaşındaki futbolcunun geleceğiyle ilgili kararı kulübüne bıraktığı belirtildi. Oyuncuyla da temaslarda bulunan Galatasaray futbolcunun menajerine dört buçuk yıllık teklifini sundu. Cimbom, Malili futbolcuya yedi yüz elli bin euro yıllık maaş teklif etti. Sarı Kırmızılı kulübün teklifine evet diyen yirmi üç yaşındaki oyuncunun kulübünden izin çıkar çıkmaz imzaların atılması bekleniyor. Güncel piyasa değeri iki milyon euro olan Dieng, bitmek tükenmek bilmeyen enerjisiyle takımın pres gücüne çok büyük bir artı sağlayabilir. Ancak bu sezon uygulamada olan yabancı sınırı nedeniyle bu transferin gereksiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'ın elindeki en değerli yerli oyunculardan biri Berkan, diğeri de Taylan.
Bu oyuncular çok iyi, uçar kaçar demiyorum elbette ancak ilk on birde en az üç yerli oynatılması gereken sezonda Berkan ya da Taylan'ın yerine alınacak bir oyuncuya bu paraları vermektense takıma doğrudan katkı sağlayacak bir yerli oyuncu transferini gerçekleştirmek daha olur gibi geliyor bana. Ne dersiniz? Kerem Aktürkoğlu için on milyon euro. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Sarı Kırmızılılar'da yaz transfer dönemi büyük ölçüde başarılı geçti. Vakit kaybetmeden Ocak ayında yapacağı transferler için scouting çalışmalarına başlayan Galatasaray'da devre arası transfer döneminde yapılacak harcamaların Kerem Aktürkoğlu'nun satılmasıyla yapılması bekleniyor. Son dönemde yaptığı çıkışla Avrupalı yetenek avcılarının dikkatini çeken Kerem son maçlarda dökülse de Katarlıların da ilgisini çekmeyi başardı. Katar basınında yayınlanan haberlere göre transfer sezonu hala açık olan Katar'ın El Duhail kulübü Galatasaray'ın genç yeteneği Kerem Aktürkoğlu'nu gözüne kestirdi. Hızı ve dikine futbol oynamak istemesiyle sivrilen genç yıldız için El Duhail'in sarı kırmızılılara on milyon euroluk bonservis bedeli önerdiği de gelen bilgiler arasında. Ancak Kerem için çıkan transfer haberleri Katar'dan ibaret değil. Geçtiğimiz sezonun başında üçüncü ligden transfer edilen Kerem, yeni yuvasında gösterdiği performansla kısa sürede Avrupa piyasasının dikkatini de çekmeyi başardı. Fransız basını bedelsiz alınan yirmi üç yaşındaki hücumcunun kış transfer döneminde beş milyon euroya Marsilya'ya satılacağını yazdı. Habere göre Fransız kulübü devre arası transfer sezonu için Kerem Aktürkoğlu'nu da ikna etti ve transferi büyük ölçüde bitirdi. Süper Lig'de ilk yarının bitmesiyle birlikte Marsilya için Fransa'ya gitmesi beklenen Kerem'in Lig bir ekibinden yılda bir milyon euro kazanacağı belirtiliyor. Güncel piyasa değeri üç buçuk milyon euro olan yirmi üç yaşındaki futbolcu kariyerinde Başakşehir, yirmi dört Erzincanspor ve Galatasaray gibi takımlarda forma giydi. Kerem'in Galatasaray'la olan sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona eriyor.